Karşınızdayız. Bugün üç tane, hatta dört tane e, teknolojik alet tanıtacağız. Bir kablosuz kulaklık. İkincisi iPod on üç versiyonu, çakma iPhone diyebiliriz. Bunun tanıtımını yapacağız. Akıllı saatlerden Haylou L S sıfır beş, şu görmüş olduğunuz gibi saat tanıtımını yapacağız. Şu anda kolumuzda duruyor. Bir de en önemlisi tıraş makinesi Insuma. E, şarjlı tıraş makinesi göstergeli saç tıraşımızı onunla olduk. Şimdi her kan-, videonun başında belirttiğimiz gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmalı. Videoları beğenerek ve paylaşarak, şurada beğen butonu var tam şurada. Hani görüyor biliyorsunuzdur ya da tam şurada parmağımızı gösterelim. Oradan videoları beğenerek, bildirimleri açarak bize destek olabilir. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ee, gelelim videomuza. Evet arkadaşlar, bugün iki tane kulaklık tanıtımıyla devam ediyoruz. İkisi de Plato marka. Bir tanesinin şekli bu. AirPods Pro çakması diyebiliriz. İkincisi de kulak üstü, birisi kulak içi, öteki de kulak üstü kulaklık şeklinde. Cihazımız şurada. Şu kulaklığımız bir kutu, şarj kutusuyla beraber çıkıyor. Plato marka. Plato'nun modeli neymiş? P L yirmi iki altmış yedi. Bunu ben testini, e, Mersin'e giderken yoldayken yaptım. E, şarj süresi yaklaşık, e, iki buçuk saat sürdü. Artı tekrar şarj ettiğin zaman şu anda şarj oluyor şeklinde. Kutuyu açtığınız zaman telefonla eşleştirmek için, e, kendisini zaten cihazı buluyorsunuz. Cihazı bulduktan sonra eşleştirdiğiniz zaman eşleşiyor. Açtığınız takdirde cihazla eşleştikten sonra görmüş olduğunuz gibi yeşil ışık yanıyor. Şunu buradan çıkartması biraz sıkıntı. Yani kulaklığa zarar verebilirsiniz şeklinde. Şöyle göstereyim. Mıknatıslı olduğu için ufak bir delik kısmı var burada. Soktunuz. Düşmüyor. Sağ kulak sol kulak diye iki kulaklık şeklinde. E, tek tek kullanabiliyorsunuz. Mikrofon kalitesi bunların çok çok boktan. Şu anda mesela buna basarken video tekrar kaldığımız yerden <laughs> devam edeceğiz. Tekrar kapatalım bunu. Cihazı açtığınız zaman, şey, cihazı taktığınız zaman kulak otomatikman aktif oluyor. Siz kapattığınızda onu da öğrenmiş olduk böylece. Ee, bunun içerisinde kaç milimlik kapasite şey var bilmiyorum. Yani müzik dinlemek isterseniz ideal. Hani sporda bir sporda suya biraz dayanıklı diye söyleniyor. İşte yağmurlu ortamlar çok sağanak yağmadığı sürece hani tekrar açıldı. Dokunmatiği hassas. Ee, tavsiye ederim ama ben telefon konuşması yapacağım derseniz yani bu işinizi görecek bir şey değil. Mikrofonu çok dandik. Bunun fiyatı da yüz yüz on lira civarındaydı.
Yani anlatacaklarım başka. Burada dediğim gibi gri, beyaz, mavi ve siyah olarak dört farklı rengi mevcutmuş. Ee, Bluetooth versiyonu beş sıfır diyor. True Wireless. Başka okuduğumuz bu rengin mavi olduğunu gösteriyor. Buradan etikette görebiliyorsunuz. Yani ortam biraz karanlık olduğu için ışık ortamda daha belirgin olur. Başka da anlatacağımız başka bir şey yok. Telefonu eşleştirdikten sonra dediğim gibi müzik dinleyebiliyorsunuz. Ee, konuşma sesi kötü. Bunun ses kalitesini benim kardeşimizin kaliteli bir kulaklığı var. dokuz yüz liraya almış. Markasını şimdi unuttum da. Onunla kıyaslama yaptığımda ben aralarında fazla bir fark ses kalitesi konusunda bir şey görmedim. Hem onun mikrofon kalitesi net. Konuşurken karşı tarafla rahat konuşabiliyorsunuz. Ne söylüyorsa anlıyorsunuz, duyuyorsunuz. Ama e, ne derler, e, normal o ses, bas, tiz konusunda ben böyle çok aman aman bir fark görmedim. Kardeşim tabii o kadar para verdiği için yok, benimkisi daha kaliteli, şudur budur. Mutlaka dokuz yüz lira veriyorsunuz. Bu da yüz lira. Kıyaslama yaparsanız daha kaliteli olabilir belki ama hani ben aman aman bir bariz fark görmedim. Oyun modunda da bunlarda oyun oynamadım. Hani o yüzden hani e, ne derler, e, konuşmalarda gecikme gelebilir. Ya zaten hani ses kalitesi kötü olduğu için karşı tarafa zaten hani mikrofon konusunda e, para etmez. Oyunda da çok iş yapabileceğini zannetmiyorum. Sesini falan rahat duyarsınız ama karşı tarafa sesiniz gitmeyeceği için hani ne söylediğinizi karşı taraf sizi anlamayabilir. O yüzden sadece bunu spor yaparken müzik dinlemek istiyorsanız o zaman alın, kullanın. Ben bunu oyunlarda, telefon görüşmesinde kullanacağım derseniz açıkçası çok tavsiye edeceğim bir e, kulaklık değil. Biz de bunu aldık. Konuşma yaparız diye düşünüyorduk ama maalesef aldık ve paketledik. Size tanıtımımızı yaptık. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdi öteki kulaküstü kulaklık videosuna geçelim. Biraz onun tanıtımını yapalım. Size nedir ne değildir. Cihazımız burada bu. Bunun da performansından memnunum. Tekrar telefon şey kulaklıkla oynarken şey ekran durduğu için tekrar başa döndük. Konuşamadık. Şimdi müzik ses kalitesi güzel. Beni tatmin etti. Hani gelip de bir çok kaliteli bin liralık bin beş yüz liralık kulaklıkla kıyaslama yapmayın da. E, ses kalitesi, mikrofon kalitesi kötü. E, karşı tarafa sesiniz çok az derinden gidiyor. Elinizi alıp konuşmanız gerekiyor. Yani şu kısmı ağzınıza yaklaştıracaksınız. Ondan da şuraları dokunmatik olduğu için e, karşı tarafı kapatabiliyorsunuz suratına telefonu. E, onun dışında şarj süresi iki buçuk saat gidiyor diye söylemiştim. Şurası dokunmatik olduğu için şimdi basmak da istemiyorum. Telefonla eşleşti. Şimdi bir kere dokunduğunuz zaman müziği durduruyorsunuz. Sağ kulaklıkta iki kere basarsanız sesi yükseltiyor. Sol kulaklıkta iki kere basarsanız sesi azaltıyor. Üç kere bastığınız zaman da şarkı değişiyor şeklinde. İleri ya da geri şeklinde. Bunu alışmak biraz zaman alıyor. Hani tutturamıyorsunuz. Neye bastım, ne yaptım, ne ettim falan diye. Basılı tutarsanız yaklaşık on saniye e, kulaklık kapanıyor ya da açılıyor.
Hatta biz şöyle yapalım. Power off duydunuz. Ekranı şey yapmasın. Tamam, şu andaki kulaklıkta kapağını rahat rahat tanıtım yapabiliriz. Mesela kulaklıkta işiniz bitti. Bunun içerisine koydunuz. Şu kapağı tam kapatmadığınız zaman, e, telefon geldiği zaman, e, siz telefonla konuştuğunuzu zannediyorsunuz ama kulaklığa geçiyor. E, karşı tarafın sesini duyamıyorsunuz. Duymuyorsunuz. Yani duymanıza imkan yok zaten şu şekilde koyduğunuz zaman. Şunun iyicene kapanması gerekiyor. Şuradaki şarj ışığının yanması gerekiyor. Şarj olduktan zaten, sonra zaten bu sönüyor. Bunu yaklaşık üç kere şarj edebiliyorsunuz. Şarj girişi, girişi iPhone'ların girişinden. Elinizde iPhone kulak şey kablosu varsa data kablosu ya da şarj kablosu, o şekilde şarj edebiliyorsunuz. Yoksa içerisinden küçük bir tane şey çıkıyor. Şarj kablosu çıkıyor. Onu da gösterelim size. Kutunun içerisinden başka ne çıkıyor? Şu şekilde şarj kablosu kısa. Bunun uzunluğunu kullanın. Alırsınız bir tane eğer almak isterseniz. on lira on beş liraya satılıyor. İçerisindeki garanti kağıdı. Şurada garanti belgesi. Garantiden daha ziyade aranti belgesi olmuş. Bu tarafı kesmişler kopyalarlarken. Ee, bunun yeri Eminönü'nde, Tahtakale'de. Yani problem çıkartırsa Tahtakale İstanbul'daysanız gidebilirsiniz. Karşıdaysanız bir vapurla Eminönü'ne geçip oradan Tahtakale'ye geçebilirsiniz. Burada kullanma kılavuzu diyelim size. Şurada gösteriyor. Yakınlaştırabilecek miyiz bakalım. Yakınlaştırıyoruz ama videoyu durdurup buradan neler yapmanız gerektiğini bakarsınız. Açma, kapama. Çünkü yazılar o kadar ufak ki hani göz görmeniz biraz zor. Şurada ileri geri modları falan var. Eşleştirme işlemleri. Bir dakika, micro S D mi oynatıyormuş? Şimdi ben de gördüm ve şaşırdım. Bir de hafıza kartını nereye takıyorsunuz ki bunu? Bu cihazda hafıza kartı takılacak bir yer var mı? Çıkartalım bakalım. Bunun en büyük problemi şu, yakınlaştırmayı iptal edelim. Şunları çıkartmak. Şuradan tutarsanız şöyle göstereyim. Şuradan kendinize çektiğiniz zaman geliyor. Buraya hafıza kartı takabileceğiniz bir yer var mı? Yok. Bunun farklı renkleri var. Siyah, beyaz, mavi, kırmızı şeklinde.
Hafıza kartı takacak bir yer yok. S D kart oynatma modu da ilginç. Dediğim gibi dokunmatik kısmı burası. Bastıkça hareket ediyor. Kulağınızdan kolay kolay düşecek bir e, cihaz değil gibi görünüyor. Tekrar takalım. Kulağınıza tam oturuyor. Kulağınıza oturduğu zaman da dışarı ortam